Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den bazı vesilelerde yenen yemekler bölümünü okuyoruz. 3957. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki davet edildiğiniz zaman bu davete icabet edin. İbn Ömer oruçlu bile olsa düğün ve diğer davetlere mutlaka icabet ederdi. 3958. hadis. Ebu Davud'un diğer bir rivayetinde kim davet edildiği halde icabet etmezse Allah ve Resulüne isyan etmiş olur. Kim de davetsiz olarak bir sofraya oturursa hırsız olarak girer, yağmacı olarak çıkar denmiştir. 3959. hadis. Humeyd İbni Abdurrahman el-Himyeri ashabından bir kimseden naklettiğine göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuşlardır. İki kişi birden davet ederse kapı itibariyle hangisi yakınsa ona icabet et. Çünkü kapısı daha yakın olan komşulukta daha yakındır. Bunlardan biri önce davet etmiş ise önce davrana icabet et. 3960. hadis. Ebu Mesud el-Ensari radıyallahu anh anlatıyor. Ensar'dan Ebu Şuayb adında bir zat vardı. Bunun et satışı yapan bir kölesi vardı. Bir gün Resulullah Aleyhisselam'ı gördü ve yüzünden acıkmış olduğunu anladı. Kölesine bize 5 kişi yemek hazırla. Ben Resulullah Aleyhisselam'ı da 5'in 5. olarak davet etmek istiyorum dedi. Gerçekten de Resulullah Aleyhisselam'ın 5'in 5. olarak davet etti. Onları bir kişi daha takip etti. Kapıya geldiklerinde Resulullah Aleyhisselam ev sahibine bize bu da uydu. İstersen ona da izin ver. İstersen dönsün buyurdular. Adam ey Allah Resulü ona da izin veriyorum dedi. Bakın davete giderken yanında birisi daha geliyor. Allah Resulü Aleyhisselam ev sahibinden izin alarak onu eve sokuyor. 3961. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın İranlı bir komşusu vardı. Güzel et yemeği yapardı. Bir gün Resulullah Aleyhisselam için yemek hazırladı. Sonra davet etmeye geldi. Resulullah Aleyhisselam Ayşe'yi göstererek şunun içinde davet var mı diye sordu. Adam hayır deyince <laughs> Aleyhisselatü Vesselam da hayır davetinizi kabul etmiyorum cevabını verdi. Adam dönüp davetini tekrarladı. Resulullah Aleyhisselam da ya şu dedi. Ayşe için de izin istedi. Adam hayır dedi. Resulullah da hayır cevabını verdi. Sonra adamı tekrar davet etmeye geldi. Resulullah Aleyhisselam da ya şu diye ısrar etti. Adam bu sefer evet o da davet dedi. Resulullah Aleyhisselam ve Ayşe radıyallahu anh ikisi birlikte kalkıp birbirleriyle şakalaşarak davet sahibinin evine geldiler.
Şimdi burada şunu söylemiş alimler. Bu böyle bir düğün daveti falan değil. Özel bir davet. Bir kişilik yemek hazırlamış. Şimdi bakın şöyle düşünmeyin. Bu bize garip geliyor, tamam mı? Ya nasıl ya? Yemeği davet etmiş, ikinci kişi için yok diyor. Niye yok diyor biliyor musunuz? Yemek yok çünkü yemek. O kadar yemek yok. Şimdi biz bir tencere yapıyoruz. Kocaman tencerelerimiz var. Zaten 2 günlük yemek yapılıyor yani evlerde. Tencereler öyle yapılmış. Sen bir yaptığın tencereden bugün 8-10 kişi yer. Ama öyle yok o zaman. Şöyle bir kapta bir yemek karıyorlar. Öyle düşün yani. Yani anlayamıyoruz, tamam mı? Nasıl ya? Bir kişi gelmiş, ikinci kişi için yok diyor. Yemek yok, yemek. Yani o yanında <laughs> gene bir garezi yok yani. Yemek yok. Bakın biraz önce okuduğumuz hadisi hatırlayın. 5 kişilik davet var. Allah Resulü Aleyhisselam yanında bir kişi daha geliyor. Buna da var mı? Geri mi göndereyim diyor. Ev sahibi de var diyor. Yani ona göre yapmış. Bugün israf eden, yemeği çöpe döken bizler için bu anlaşılamaz bir şey. 3962. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh'ın elbisesinde bir sarılık görmüştü. Hayrola bu da ne diye sordu. Abdurrahman bir kadınla bir nevat ağırlığında mehir ödeyerek evlendim açıklamasını yaptı. Aleyhisselatü Vesselam Allah evliliği sana mübarek etsin ancak bir koyunla da olsa bir ziyafet ver buyurdular. Evet, İslam'da düğün böyle olur. Et yemeği verilir. 3963. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Zeynep binti Cahş'ın düğünde verdiği ziyafeti diğer zevcelerinin hiçbirinin düğünde vermemiştir. Bu düğünde bir koyun kesti. Bir diğer rivayette de Zeynep'in düğününe gelenlere doyarak sofrayı terk etmelerine kadar ekmek ve et yedirdi. Demek ki o zaman vardı. Yani. O yüzdendir muhtemelen. Öbür zaman da yoktur. 3964. hadis. Enes radıyallahu anh demiştir ki Safiye binti Hüvey'in nikahında Resulullah Aleyhisselam sevik ve hurma ile ziyafet verdi. 3965. hadis. Buhari Rahimahullah'ın kaydettiğine göre Safiye binti Şeybe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam hanımlarından birinin düğünde 2 müt miktarında arpadan yapılan yemek ile ziyafet verdi. Niye? Çünkü et için para yok. 3966. hadis. İbn-i Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki düğün yemeği düğünün birinci günü haktır, ikinci günü sünnettir, üçüncü günü desinler içindir. Kim desinler için iş yaparsa Allah onlara göre muamele yapar.
3967. hadis. Araç Ebu Hureyre'den naklen anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam diyordu ki en şerli yemek sadece zenginlerin çağrılıp fakirlerin çağrılmadığı yemektir. Kim de davete icabet etmez, yemeğe gelmezse Allah ve Resulüne asi olmuştur. Bir diğer rivayette yemeğin kötüsü gelene verilmeyen ona gelmeyeceklerin davet edildiği yemektir denilmiştir. 3968. hadis. Semure İbni Cündep radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki her çocuk akika kurbanı rehinelenmiştir. Bu kurban doğumunun 7. günü onun adına kesilir. O gün saçı da tıraş edilir ve çocuğa isim de verilir. 3969. hadis. Zeyd İbni Eslem Beni Eslem'den bir adamdan, o da sahabe olan babası radıyallahu naklediyor. Resulullah Aleyhisselam'a akikadan sorulmuştu. Şu cevabı verdiler. Ben hukuku yani isyanı sevmem. Böyle demek de sanki akika ismini kullanmaktan hoşlanmadığını ifade etmişti. Şunu ilave ettiler. Kim bir evladı olur da ona bedel kurban kesmek isterse bunu yapsın. Evet. Kızlar için bir, erkekler için iki akika kurbanı kesmek sünnettir. 3970. hadis. Ümmü Kurs radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle söylediğini işittim. Oğlan çocuğu için birbirine denk iki kurban, kız çocuğu için birbirine kurban kesmek gerekir. Kurbanın erkek ve dişi olması fark etmez. Evet, biz söyledik. Arkasına hadis geldi. 3971. hadis. Nafi Rahimullah anlatıyor. İbn-i Ömer radıyallahu anh ehlinden her kim akika istemiş ise ona mutlaka bir akika vermiştir. Kız ve erkek her çocuğu için birer koyun kurban ederdi. Urve İbni Zübeyir Rahimullah da böyle yapardı. İmam Malik der ki bana ulaştığına göre Ali İbni Ebi Talip radıyallahu anh da böyle yaparmış. 3972. hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam torunları Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh için akika olarak birer koyun kurban etti. Bakın erkek için iki kurban edilir dedik ama yoksa ne yapacaksın? Bir. Başka bir rivayette de ikişer koyun kurban etti var. Yani bu farz değil ki. Yani sen hiç kesemezsen kesemezsin. Kesebilirsen erkek için bir de kesersin. Yapacak bir şey yok ama yani orijinalde iki kesmek. Erkek için, kız için bir. 3973. hadis. Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Hasan radıyallahu anh için akika olarak bir koyun kurban etti. Ey Fatıma dedi. Çocuğun başını tıraş ettir ve saçının ağırlığınca gümüş tasadduk et. Bu emir üzerine saçı tarttık, ağırlığı bir dirhem veya buna yakın bir şeydi. Evet, bu da bir sünnettir. Çocuğun saçından bir parça kesip bir gram ağırlığında gümüş sadaka etmek.
Gümüş miktarı yani. 3974. hadis. Cafer İbni Muhammed babasından, o da Fatma radıyallahu rivayet ettiğine göre Fatıma, Hasan ve Hüseyin'in Zeynep'in Ümmü Külsüm radıyallahu ile saçlarını tarttı. Bunların ağırlığınca gümüş tasadduk etti. 3975. hadis. Nübeyse el-Hüzeli radıyallahu anh anlatıyor. Bir adama sordu. Ey Allah'ın Resulü, biz cahiliye devrinde Recep ayında Atile kurbanı kesiyorduk. Şimdi ne yapmamızı emir buyurursunuz? Resulullah Aleyhisselam şu cevabı verdi. Hangi ayda olursa olsun Allah için kesin ve Allah için hayır hasenatta bulunun. Allah için yedirip içirin. Yine sordular. Cahiliye devrinde fere kurbanı kesiyorduk. Şimdi ne yapmamızı emredersiniz? Resulullah Aleyhisselam dedi ki, kırda otlayan her bir sürü için bir fere kurbanı vardı. Bu o yıl doğan hacılara yük taşıyacak güce gelinceye kadar diğerleriyle birlikte beslediğim bir hayvandır. O safhaya gelince kesip etini yolculara tasadduk edersin. Ebu Kılabe'ye dendi ki, bir fere kurbanı gerektiren sürü ne miktar olmalıdır? 100 baş hayvan diye cevap verdi. 3976. hadis. Nesai'nin Haris İbni Amir'den kaydettiği bir rivayetinde geldiğine göre Haris İbni Amir Resulullah Aleyhisselam'a atire ve fere kurbanları hakkında sormuş. Resulullah Aleyhisselam da kendisine dileyen atire kurbanı kessin, dileyen de kesmesin, dileyen fere kurbanı kessin, dileyen de kesmesin. Davarın bir kurban hakkı vardır diye cevap vermiş. Parmakların hepsini kapayıp sadece birini yummayarak ona göstermiştir. 3977. hadis. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki İslam'da fere kurbanı da yok, atire kurbanı da yok. Evet. Başka hadis kaldı mı bakalım. Evet. Velhamdülillah.